Bugün Silopi'deki olaylarla ilgili olarak polis tek tek sivilleri vuruyor şeklinde yalan haberler yayınlandı.
Bir de bu komünist yalanı o kadar berbat oluyor ki terörist yalanı. Bunlar geri zekalı, ahmaklar, akılları da çalışmıyor. Yani zekice de yalan söylemiyorlar, ahmakça yalan söylüyorlar. Ya sırıtıyor. Yani böyle hani bazen yalan söylüyor adam, hakikaten acaba falan dersin. Ama bu ahmakların yalanları tam geri zekalı yalanı böyle. Yani ahmak yalanı klasik. Şimdi doğuştan geri zekalı o makbuldür. O bir şeydir. Onlar cennetlik inşallah. Ama bunlar şeytan tipi geri zekalı. Bunlar tam belasını bulacak tipler.
Bugün gerçekten Adnan Bey tam dediğiniz gibi bir keskin nişancının resmini sosyal medyada paylaşıyorlardı. İşte Türk ordusu güya vuruyor diye işte başkalarına. Halbuki o keskin nişancının Rabia Meydanı'ndaki Mısır ordusu olduğu ortaya çıktı.
Ya çok korkunç ahmaklar, acayip aptallar yani.
Yine
Öyle kötü yalanlar söylüyor ki yani inanılır gibi değil.
aynı şekilde Kobani'den görüntüler kullanılıp askeri helikopter Silopi'yi vuruyor şeklinde de haberler yapıldı.
Bak zamanında dedik biz karakolları hızla yapın bitirin dedik. PKK'lılar istemiyor diye birçoğunu yarım bıraktılar. Özel harekatçıların okullarını açın dedik, açmadılar. Yani ne desek tersini yaptılar. Yani sanki bir gizli el her şeyin aksini yapıyor. O da seçimde sandıkta vatandaşın protestosu şeklinde görüldü. Erken seçime gidersen daha da kötü olur. Bu kafa olmaz. Yani tamamen değiştirecekler bu kafayı. Karakollar süratle yapılacak. Süratle her türlü tedbir alınacak. Mesela halktan kişiler o devirde polis gibi devlet tarafından kullanılıyordu. Koruculuk sistemi. Onu da hem zayıflattılar hem gerilettiler. Ya geliştir, güçlendir, daha güçlü silahlar ver. Ve, değil mi? Polis kadrosunda onları devletin adamı yap. Değil mi? Mesela güzel bir disiplinle devletin adamı yap.
Adnan Bey, hep üzerinde durduğunuz bir konu var. Bu yalan haberlere çok geç cevap veriliyor genelde. Bu olayda da öyle oldu. Bireysel olarak cevap verenler oluyor. Muhafazakar muhabirlerden deşifre edenler oluyor ama onun dışında devlet kurumlarından yanıt gelmiyor.
Ya hükümet bu işlerle hiç ilgilenmiyor. Ya kardeşim uçsuz bucaksız imkanınız var. Bak yurt dışına cevap verecek bir sistem kuralım dedik. Ona yanaşmadılar. Ya yurt içinde cevap verecek bir sistem kuralım dedik. Ona da yanaşmadılar.